Çok fena hasar verdi bir şey ama ne verdi göremedim. Special Total Last Destroyed Deviant. Sol üstteki ne olduğunu bilmiyorum ama hayırlısı. Kaçırdığım mesaj yok. Soldakinin işareti yanmadı. Niye yanmadı? Başka bir tane daha mı var? Allah Allah. Bunu daha anlaşılır yapsalardı keşke. Başka yol yok ki. Hani zombiler buradan geliyor, oraya gidiyordu. Go to the last destroyed deviant item. Emre. Lan şey mi var acaba? Uçan nesne. Acaba. Olabilir mi? Olabilir. Kayboldum. Vallahi bu kadar şeyin arasında onu bulamam zaten. Buradan çıkalım. Burada çünkü çözüm bilmiyorum. Normalde uçan nesneler oluyor. Onları vuruyoruz ama geç. Geri dönelim mekan baskını. Deviate dediği şey mi acaba ya? Buradaki küçük boss. Ele geçirilmiş adam değil ki ama o normal adam yani.
Bak gene aynısını yedim ya. Lan oğlum. Ayıp. Bu kadar güzel ölmez bir insan. 61 bin hasar verip de ölmek de ayrı bir güzel.
Beğeni.
Bak gene sol üstte şey yazıyor. Beyni kim attı ya?
Who's there? Is someone there?
Aa o. Heh, tamam. Sanırım bundan bahsediyormuş. Sağlık şeylerini falan alalım. Malzemelerin lazım olacak.
Mesaj at.
Yo, sorun değil. Beğeniye şeyim yok. Ara sıra selam ver yeter. Beğeniler senin olsun. Oo, bu arada sarı geldi. İlk defa görüyorum. Şeyden dolayı mı geldi acaba? Ne yaptın? Otokliker mı bastın? Bu kadar rahat beğeni atacağım dedik gece gece. Bir gün hoş geldin.
Mesaj at.
Beni keşfete düşüyor diye biliyorum. Aslında evet, öyle bir şey var. Ama yani gece gece keşfete düşsem ne, düşmesem de ayakta uyuyorum bir yandan.
Beğeni.
Hani elzem bir şey değil. Öyle demek istedim. Canı sıkılıyorsa benim için mesaj daha önemli. Hani canı sıkılıyorsa tıklasın eyvallah da. 158'i 15B diye okudum bu arada.
Mesaj at.
Deme öyle, keşfetten geldim. 130 kişi daha gelmiş ama mesaj atan kişi sayısı 5, 6, hadi 10 olsun. Kalan 120 kişi keşfetten geldi gitti yani. Bana kalanlar lazım. O yüzden keşfete takılmıyorum ben. Anlatabiliyor muyum? Mesaj atmıyorlar zaten. Bakayım toplamış mı? 6 tane toplamış. 6 da bunda vardır. Şimdi şuradan biraz, oha, biraz dedim. Biraz su alalım. 5 tane yeter. Bitkileri topladık. Onları şuraya bırakalım. Şunu da bırak, şunu da bırak. Bir tane daha bitki olacak şurada. Başka var mı? Yok diye biliyorum. Efendim, oyun ismi ne? Abi. Aşağıdan mesaj olarak bırakıyorum ha. Steam'de bulabilirsin. Şunları parçalayalım. Malzemeye dönüştürelim. Az önce adamlardan falan düşenler. Şunu üretelim. Yeter ya gerçi. Bunu da üret üret nereye kadar? Biraz su üretelim. Mesaj olarak attım. Şuna geç. Materyalleri buraya bırak. Senden var mıymış? Varmış. Geç bir sonrakine. Efendim. Önemli değil. Oğlum benim lan o. Yan hesabım. <laughs> İyi eğlenceler. Şimdi tohumları da buraya bırakmıştım ben, değil mi? Aynen. Bunları da buraya bırak. Şimdi gidelim bir sonraki görevimize. Şuradaki mermileri aldıktan sonra tabii ki de. Arda tekrar geldi. Şimdi şuraya gidebilirim. Aşağı gidebilirim. Hangisini seçelim? Sola gidelim. Aşağıya zaten görev var. Her türlü gideceğiz. Bana senin derin lazım. Ha, in aşağı. Heh. Hayvan avlamayı zorlaştırmamışlar sağ olsunlar. Ha, geri git. Mehmetcan beğeni atıyordu. Bakayım kaç olmuş. 1200 beğeni olmuş. 1000'de Mehmet atmış. Maşallah. Ensar 1700'de hala birinci de miymiş? Ensar burada mısın? Ha, sen beğeni sayıcı kafayı yedi. Bir 1700 oluyor, bir 1800. Şöyle arkadaşlar, AFK kalınca ya da beğeni atamayınca o sayı hep birinci sırada gözükmesin diye bir miktar bir miktar düşürüyor. Yani o yüzden kafayı yemedi.
Hani sıralama değişsin, rekabet olsun diye ekstradan ara sıra düşürüyor. Bana biraz da deri lazım da o yüzden şunları da geçerken alayım. Ne kadar varmış? Lan alamadım. Dağları geçmenin yolu nedir? Şuradan ara yol var. Oraya gidelim. Bu çocuğu da geri gönder. Vurduğu yok, bir şey yok. Git lan geri. Benzinimiz var. Sağ aşağıdaki göstergeden gördüğüm kadarıyla. Benim beğenilerim belki de ondan artmıyor ya. %1 gidiyordu. Sen daha yeni mi geldin ya? Niye bu kadar geç kaldın? Şimdi telefonumdan siteye bakmam lazım. Buranın ismi neymiş? Bir saniye. Eastern Railgun. Hayırdır, niye bu kadar geç kaldın? Benzin tankının üstü. Sol alttaki bina. Bakıyorum şurası. İlk sandığımız oradaymış. Mehmet tekrar geldi. Mehmet beğenileri mi kontrol ediyor? Ne yapıyor? Yürüyerek gidelim. Sonra motorla çarpınca bir yere hemen bozuluyor. Aklıma geldi ya, bizim haftalık görevler bitti mi? Bitmemiş. Şunlardan okuma görevi var. Sen herhalde mesajlara bakıyorsun. Oo, şey bulaşmasam iyi olur. Oyundaki amaç ne? Yani birçok amacı var. Nasıl amaç ne? Hikaye, kısa kısa hikayeleri de var. Ana hikayesi de var. Kısa hikayeleri çok anlamadım ama ana hikayesine az çok şeyim. Ya bildiğin zombi oyunu denebilir. Gördüğün gibi zombiler var diyebilirim. Bu da önüme mi geçiyor? Saldırıyor mu abi? Kapıdan geçti lan. Bunlar Zorro'ya benziyor.
Çabuk geç, ateş edecekler. Koş. Şimdi bu tarafta bir yerde sandık var. Tam göremedim ama yerini. Çatıda herhalde ya. Çıkalım şunun üstüne. Şimdi oyundaki amacı ben şu an boş verdim. Şu an bulunduğum şehirdeki eşyaları toplamaya geldim. Korktum oğlum ya. İyi akşamlar. Yayındayım, ona göre gel. Ha bir de kayıt alıyorum. Yayındayım, gördün ya. Az önce el salladın. Seni zor duyuyorum bu arada. Hatta duymuyorum belki de. Niye ki? Ha, siz izleyin. Ben siz izlesem. Ben şimdi sandık topluyorum mesela. Hayırlı yaşa. Buradan güneye gideceğiz. Kuzeye gidiyorum. Ben siz izleyin yani, ben takılıyorum. Ben ne zaman bitti dersem o zaman biter. Hiç bitmeyi de düşünmüyorum yani. Oğlum bu saatte ne filmi lan? Gece 2 lan. Sabah okula gitmeyeceksin herhalde. Neyse gelirim büyük ihtimal. Tamam gelirim. Bir 20 dakikaya falan gelirim. Tamam. Bakayım sandık neredeymiş. Şayet yukarıda gözüküyor aslında da. Yukarıya nereden çıkacağız? Böyle bir sürü malzeme toplayayım da. Ne buldum lan? Ne buldum bilmiyorum. Roket atara benziyor. Bu taraftan değilmiş. Burada bir yerde sandık var. Tekrar bakıyorum. Aynen öyle. Burada bir yerde sandık var. Şu üstteki sandık mı acaba? Karakter yorulmuşa benziyor. Yorulmamış. Koş. Aden Hanım. Buradaymışsınız. Niye mesaj atmıyorsunuz?
Lan. Tamam, bunu da buldum. Geç. Aha, silah sandığından silah çıktı sonunda. Bunu da aldım. Bu da iyi oldu. Şimdi diğeri neredeymiş? Oha. T kuzeyde. Beni buraya niye bu kadar erken getirdi bu? Cana bak ya, kendi kendine aşağı iniyor. Oğlum burayı ne patlattı da ben düştüm. Eşyalar düştü. O bir şey değil. Aha, bir şey düşürmedi. Çok iyi oldu. O yere düşen yaratıktan dolayı mı ölmüşüm ben? Oha. Oo, mis. Bura çok uzakta kaldı. Kaç tane sandık kalmış? Bir. Bir de silah sandığı var daha. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrar gideceğiz. Şunu bir yere koymamış. Bir yerde olması lazım ya. Burada da yok. Sende mi? Heh, buradaymış. Şu ikisini parçalamayı unuttum gene ya. Bunları parçala. Bomba atmıyorum zaten oraya.
7'de ne varsa iç. Aynı yeri işaretle. Arda tekrar geldi. Ne oldu Arda? Sıkıcı mı geldi oyun?